Benim Mahmut, ben de Amerika'ya çağırdılar beni. Orada 99'a kaldım. 11 yıl kaldı orada. Uçak baş mühendisi, uçak motor baş mühendisi. Orada kalanları gördüm ben. Amerika dünyanın ilim adamlarını alıyor. Gırtlağına kadar doları dayıyor. Onlara iş yaptırıyor. Kendine adam yok. Mahmut'u da işte orada aldı. Çok iyi maaş alıyor. Ondan sonra ben orada bütün eyaletleri dolaştım. Konferansa verdim. Çok Türk var orada. Hepsini gördüm ki adamlar milliyetçi, Müslüman, çocukları tam bir Amerikalı. Eğitim elinden almış adamların. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Çocuklarımız tam Amerikalı. Oğlum dedim, ben torunlarımın Amerika olması istemiyorum dedim Mahmud'a. Türkiye'ye döneceksin dedim. Allah razı olsun, o da hayır demedi. O kadar şeyi tepti. Bunu öğrenmiş şirket sahibi çağırdı beni, açık çek koydu önüme. Mahmut Bey dedi, götürme Türkiye dedi. Şuraya dedi, istediğin parayı yaz dedi, vereceğim sana dedi. Onu götürme dedi. Hayır dedi. Ne kadar var? Hayır dedim. Mahmut da sözümü tuttu. Sonradan Türkiye'de geldi. Hayır, yine hayır dedim. Oğlum uçak motorunda, o da İmam Hatip mezunudur. Arapça okuttum ona da. Bir numaradır. Böyle o konuda kimsenin yapamadığı motoru yapıyor yani. Kaç defa suikast yaptılar, öldürmek istediler. Polisler koruyor. Yani kurtuldu onlardan. Yani Amerika bizim böyle bir şey yapmamızı istemiyor. Avrupa da istemiyor. Şimdi inşallah dünyada en büyük, çok muhteşem bir harp motoru yapacak. Her şey hazır. Parça vermiyorlar. Kim? Avrupa mesela. Uçak motoru parçaları var. Hepsini aynı fabrika yapamaz. Dışarıdan alıyor, vermiyor. Satmıyorlar. Yapmamasın diye. Türkiye'nin ileri gitmesini çekemiyorlar. Ama biz kadere inanıyoruz. Duamızı ediyoruz. Önümüz açık inşallah. Önümüz açık. Amerika'ya çağırdılar beni. Fransız Üniversitesi. 59 yaşındayım. Fransızca biliyorum, Arapça biliyorum. Gitmişken bir dedim İngilizce öğreneyim. Adult Learning Center. 4 yıllık okul. Resmi okul. Gittim oraya kaydoldum. Ondan sonra hocaya gidiyorum. Kitap hazır. Pazartesi diyor ki bu hafta şu dersleri işleyeceğiz. Kitap önümüzde. Ben gidiyorum. Saat 3'e kadar bir haftalık dersi yapıyorum. Bakıyor hoca yapmış. Bir haftalık daha veriyor. Böylece bir ayda 3. sınıfa, bir ay 10 günde 3. sınıfa derken 4. sınıftan birincilikle mezun oldum.
4 yıl oku, bir yılda birincilikle bitirdim. Resmimi astılar oraya. Bunda maksadım şu. Onlar Müslümanları uyuz, tembel, hırsız, dilenci biliyorlar. Her gün öyle şeyler gösteriyorlar televizyonda. Ben de çalıştım ki Allah'ın emri böyle. Müslümanlar sadece din sahasında değil, her sahada birinci olacak, örnek olacaklar. Ve kezâlike cealnâküm ümmeten vasatan litekûnü şühedâ alennâs. Bütün insanlara örnek olacaksınız diyor Allah. Şimdi efendim şunu söylemek istiyorum. Uyumakla, tembellikle adam olunmaz. Benim hocam Mehmet Zahid Efendi, çok seviyordum onu. Babamdı, hocalığımın yanında. O yapmadan yapmam. Bakıyorum hiç uyumadı. <laughs> Takip ettim bunları yani. Caminin dibinde ya evi. Işığından biliyor. Hiç uyumazdı. Kuşluk uyurdu. Ömer Nasuh Bilmen Hoca da babamın arkadaşı olduğu beni çok severdi. O da uyumazdı. Büyük alimdir biliyorsunuz. Ben de 2-3 saat uykuyla idare ediyorum. Alışıyor vücut. Çok planlı çalışsınlar. Çok çalışsınlar. Vücut alışıyor çalışmaya. Ben şimdi saatsiz kalkarım. Uykum alışmış. 3 saat alışmış. 3 saatte din kalkıyorum. Çalışıyorum işte bu yaşıma rağmen 84 yaşındayım. Eser tercüme ediyorum. Kim ne çağırsa gidiyorum. <laughs> Yani çalışmakla adam ölmüyor. Onu söylemek istiyorum. Allah bizi seviyor. Bak 15 Temmuz bunun alametidir. Mayamız iman çünkü. İstiklal Harbi budur, Çanakkale budur. Kuvvet bizde olmadığı halde biz galip geldik. Allah seviyor bizi ama tembeliz. Şimdi inşallah önümüz açık. Türkiye onlardan öne geçecek. Bundan dolayı çok kıskanıyorlar. Tembellikten Peygamberimiz her gün Allah'a sığınıyor. Tembellik yok Müslümanlıkta.